Hakk'ın bu hayat içerisinde bize verdiği her şey emanet olduğu gibi, mülkün sahibi de Allah'tır ve her şey bizde emanet olarak durmaktadır. Önemli olan emanetin sahibiymiş gibi hareket etmemek, mülkün sahibinin Allah olduğu duygu ve düşüncesiyle hareket etmektir. Zira maddi ve manevi her şeyin sahibi Allah, bize lütfettiği nimetlerin nasıl kullanıldığını, onun karşısında karşılığında şükredip etmediğimizi veya insanoğlunun nankörlük edip Allah'a ve nimetlerine karşı sırt çevirdiğini, nimetlerini kendisi adeta temellük edip sahipmiş gibi davranıp, mülkün sahibi Allah'ı unutmanın ne kadar büyük bir hüsran, zarar olduğunu ayet-i kerimeler bize ifade etmektedir. Bu manada Kehf suresinden birkaç ayet-i kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hak otuz üçüncü ayette otuz ikiden itibaren bir bahçe sahiplerinin kıssasından bahsetmektedir. Şöyle buyurur Rabbimiz, Estaizu billah. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ. Yani onlara iki adamı misal getir. İki adamı örnek ver ey peygamber. Bakın birinin tavrı nasıl da Allah'ı tanıyordu, diğeri ise Allah'ı tanımadan nimetlerin sahibi kendisiymiş gibi hareket ediyor ve o nimetler kendisini küfre, nankörlüğe sevk ediyordu. Rabbimiz buyurur ki, جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا. Bunlardan birine Allah iki üzüm bağı verip o bahçelerin ikisinin de etrafını hurmalıklarla çevirmiş ve aralarında bir ekinlik yapmıştık buyurur. Kiltel cenneteyni atet ukulaha ve lem tezlim minhu şey'en ve feccerna hilalehuma nehara. Her iki bağ da yemişlerini, ürünlerini vermiş ve ondan hiçbir şeyi eksik bırakmamıştı. İkisinin arasında bir de ırmak, bir nehir akıtmıştık diyor Rabbimiz. Sahibihi ve huve yuhaviruhu ene ekseru minke malen ve a'azzu nefera. Tabi bu bağ sahibinin başka gelirleri de var, malı da var, mülkü de var. Bundan dolayı Rabbinin, nimetin sahibinin Allah olduğunu kabul etmiyor ve şöyle diyordu. Ene ekseru minke malen ve a'azzu nefera. Ben malca senden daha da zenginim ve nüfusça daha da itibarlıyım dedi. Yani ben zenginim, itibarlıyım, adamlarım var. Arkadaşıyla konuşurken böyle kibir, gurur içerisinde hareket eden bir kimseydi.
Ve dehale cennetehu ve huve zalimun li nefsi. Kur'an diyor ki böylece kibirli bir şekilde nefsine zulmederek bağına girdi. Demek ki kibir nedir? Kibir insanoğlunun en başta kendi nefsine zulmetmesidir. Kendini aslında büyük görürken küçültmesi demektir. İşte Rabbimiz buyurur ki ve dehale cennetehu ve huve zalimun li nefsi. Evet, kibirle nefsine zulmetmiş bir şekilde bağına girdi. Kâle dedi ki مَا اَظُنُّ اَنْ تَبِيدَ هَذِهِ ebede. Ben buranın ebedi olarak helak olacağını, mahvolacağını sanmıyorum. Yani bu mülk, bu saltanat, bu servet, bu devlet, bu nimet hep böyle devam edecek zannediyordu. Ve diyor مَا اَظُنُّ اَنْ تَبِيدَ هَذِهِ ebede. Ebediyen buranın yok olacağını sanmıyorum. Hani bu dünyada böyle malı olur, mülkü olur derler ya. Yedi sülalesine yetecek bir mal ve bir servet. Yedi sülalesine yetecek bir servet. İşte böyleyken kendisi gurur ve kibir içerisinde bağının, bahçesinin içerisine girdi. Ve şöyle dedi. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Kıyametin gelecek bir şey olduğunu, kıyametin gerçekleşeceğini de ben asla sanmıyorum, zannetmiyorum. Kıyamet gelmeyecek, hesap gelmeyecek. وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي. Şayet kıyamet gelirse dahi لَاَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Kıyamet gelmeyecek ama gelse dahi ben Rabbimin katında bundan daha da hayırlı bir dönüş yolu, dönüş yolu bulurum. Yani Allah bana bundan daha iyisini lütfeder, daha iyi bir dönüş yerini Rabbim nasip eder diye böyle bir inancı var. Şimdi buradan anladığımız ne? Bu adam Allah'a inanıyor ama ahirete inanmıyor. Allah'ın bir yaratıcının var olduğunu kabul etmiş, tasdik etmiş fakat öldükten sonra dirilmenin, mahşerin ve hesabın gerçekleşeceğini sanmıyor. Ve diyor ki evet, وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Kıyametin gerçekleşeceğini sanmıyorum. وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي. Şayet olur da Rabbime döndürülecek olursam لَاَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Orada diyor bundan daha da hayırlı bir dönüş yeri bulurum. Neden bunu söylüyor? Onun düşüncesine göre, aklına göre eğer Allah bu dünyada bir kimseye nimet vermişse, Allah bir kimseye servet vermişse o insanın makbul olduğu anlamına geliyor. Makbul olduğunu sandığı için Diyor ki eğer ben iyi bir kul olmazsam Allah bu dünyada bana ne diye versin? Madem bu dünyada vermiş, ahirette de bana ikram edecek, lütfedecek diyor. Bu aslında yanlış bir düşüncenin ürünüydü bu fikir. O malın ve evladın, nüfusun, nüfuzun, itibarın, her şeyin birer emanet olduğunu, birer sınav aracı olduğunu, imtihan aracı olduğunu unutmuştu. Kıyametten de şüphe içerisindeydi ve öyle diyordu. وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي لَاَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Olur da hani ben inanmıyorum diyor ama olur da ahiret var ise. Yani Allah inancı var bu adamda, ahiret inancı yok. Bugün toplumun çoğunda maalesef yavaş yavaş görülmeye başlayan bir anlayış gibi. Ya böyle inanıyor veya böyle inanmadığı halde böyle yaşıyor. Allah var diyor ama yaşantısında Allah yokmuş gibi, ahiret yokmuş gibi, hesap yokmuş gibi yaşıyor. Şimdi Allah var dedin. Eğer hesabın var olduğuna eğer bir Müslüman inanmışsa, iliklerine kadar, zerresine kadar iman etmişse, o kimsenin dilinden yalan olmaz. İftira olmaması lazım. Kalbinde hasedin olmaması lazım. Nimete şükür olması lazım. Malın, servetin emanet olduğunun bilinmesi, ondan fakirin hakkının verilmesi lazım. Zulmetmemesi lazım. Her türlü ahlaksızlıktan, hayasızlıktan, kul ve kamu hakkı yemekten uzak durması lazım. Ama iman etti diyor. Hatta namaz kılıyor kimleri. Hatta umreye gitmiş, haccını yapmış. Ama hayatına bakıyorsun ki istikamet yok. Yaptıklarıyla, yaşantısıyla söyledikleri birbirini tutmuyor. Kardeşim sen Allah'ın varlığına iman etmedin mi? Hesabın olduğunu, olacağına iman etmedin mi? Niye o zaman bu hırs? Niye bu zulüm, haksızlık? Niye bu haset ve çekememezlik? Niye insanların, devletin, milletin malını israf etmek, boşa harcamak, zimmetine geçirmek? Hesabın olacağına sen inanmadın mı? Niye akrabalarınla ilişkiyi kesiyorsun? Niye anne ve babanı reddediyorsun, onları üzüyorsun? Ahirete imanın yok muydu? Üç kuruşluk dünya menfaati için niçin inancından ve imanından vazgeçiyorsun? Niye sen ahiretini dünyaya feda ediyorsun? Bakın, demek ki mesele ahiret inancıdır. Zaten Allah gönderdiği bütün peygamberlerle bu üç temel esası bize öğretmiştir. Bir, Allah inancı. İki, ahiret inancı ve bir diğeri de nübüvvet yani peygamberlik inancıdır. Bütün iman ve inanç meselesi bunların üzerine kuruludur. Bu üç mesele, Allah'ın birliği, tevhid, şirkten uzak bir şekilde kabul etmek. Allah'ın birliği bakın sadece Yetmiyor. Adam kabul etse ahirete imanı olmasa, Allah'ı kabul ettim ama ahiret gibi bir beklentim yok dese, Mekke'nin müşrikleri şirke de bulansa bir Allah inancı vardı. Hatta Kur'an onlara ne diyordu? وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onlara sorsan gökleri ve yeri kim yarattı? Ne diyorlardı? لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Allah yarattı. Elbette bunu söylüyorlar. Başka söyleyecek bir şey yok. Zerre kadar aklı olan bir kimsenin bu alemin kendi kendine yaratıldığını düşünmesi mümkün değildir. Yani şu caminin şu çinileri tesadüf eseri mi birbirine denk getirildi, nakış nakışı tutuyor? Şu mihrap, şu minber tesadüf eseri mi oldu, tuğlalar üst üste yığıldı? Akıldan ne kadar uzak değil mi? Aynen onun gibi. Nasıl bu mabet kendiliğinden bu cami yapılmamışsa şu alem de kendi kendiliğine yapılmamıştır. Adeta büyük bir cami mabet olan şu alem kendi kendine olmamıştır. Dünya, güneş, ay, yıldızlar kendi kendine hareket etmemektedir. Dünya başıboş bir şekilde dönmemektedir. Bir hesaba göre hareket etmekte. Güneşin etrafında buna göre hareket etmekte. Mevsimler gelmekte. Topraktan, çamurdan Allah nimetleri lütfetmekte. Ya tesadüfün eseri olabilir mi? O tohumun, o ağacın eseri olabilir mi? Olamaz. Şimdi Allah'ı kabul ediyor bu noktada ama hesap var dediğinde, ama ahiret var dediğinde, ama Allah böyle istiyor dediğinde Allah'ı bu işe karıştırma diyebilme cüretini gösteriyor. Bu ne demektir? Demek ki ahiretten inanç noktasında sıkıntısı var, problemi var demektir. İşte bu Kur'an'ın burada anlattığı bu kişi de aynen böyle. Allah'ın var ve bir olduğuna iman ediyor. Fakat şöyle diyor, Allah'ın varlığına iman etmiş şirke sapsa da. قَالَ مَا ve diyor ki وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Ben kıyametin gerçekleşecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Fakat وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي, olur da kıyamet koparsa, ahiret gelirse, hesap olursa لَاَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Yani ben buradan, bu dünya hayatından daha da iyi bir dönüş yerini bulacağım diyor. Çünkü Allah diyor bana dünyada nimet vermiş ve ahirette de bu devam edecek diyor. قَالَ لَهُ صَاحِبُهُ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ اَكَفَرْتَ بِالَّذ۪ي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا. Tabi kendisiyle konuştuğu arkadaşı bakın ona ne dedi? O hava attığı arkadaşı, ona karşı kibirli davrandığı, gururlu davrandığı, hiçe saydığı, dünyada sahip olduğu mal ile, mülk ile, servet ile, makam ile ezmeye çalıştığı arkadaşı. Hani ne söylemişti? Ene ekseru minke malen ve e'azzu nefera. Ona hava atarak öyle konuşmuştu.
Ben mal itibariyle senden daha da fazlayım. Ve nüfusça da daha da ben itibarlıyım. Benim adamlarım daha da çok. Benim tanıdığım eşim dostum daha da çok. Falan yerde filan yerde şu adamım var bu adamım var deyip de hava attığı kimseydi değil mi? Arkadaşı ona ne dedi? Dedi ki bakın, اَكَفَرْتَ بِالَّذ۪ي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ, seni bir topraktan, ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ, sonra nutfeden, yani bir zerreden hakir, süzülmüş bir damla sudan, hülasadan yaratan, ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا, sonra seni de bir adam suretine koyan, insan şeklinde yaratan Rabbini sen inkar mı ettin? Halbuki o Rabbini inkar etmiyordu. Ama ahireti inkar etmek aslında demek ki sonuç itibariyle Rabbini inkar etmek demektir. Ve şöyle dedi arkadaşına: لَكِنَّ هُوَ اللّٰهُ رَبِّي وَلَا اُشْرِكُ بِرَبِّي أَحَدًا. Fakat o benim Rabbim olan Allah'tır. Ve Rabbime hiçbir kimseyi ortak koşmam, hiçbir şeyi Rabbime ortak koşmam dedi. Müşrik aklı reddediyor burada. Allah var ama Allah'ın ortakları var, ama Allah'ın yardımcıları var. Allah haşa bilmez, bilen adamlar var, bilen kurumlar var, Allah yerine konulan kişiler var. Adamın anlayışı böyleydi. Allah haşa bilmez deyip, haşa Allah bu konudan anlamaz deyip, Allah bizim iktisadımıza, ekonomimize karışmaz, Allah bizim ticaretimize karışmaz, Allah bizim hukukumuza karışmaz. E karışmış işte. Kur'an'da diyor ki mirası böyle paylaşacaksınız. Kur'an'da diyor ki evlenirken böyle yapacaksınız. Kur'an'da diyor ki bir insan kasten cinayet işlediğinde onun cezası budur. Zina yaptığında cezası budur. Yok, Allah o işlere karışmaz. Yetimin malını yemeyin diyor. Devletin malını adeta kova sarkıtmayın, zimmetinize geçirmeyin diyor Allah. Ama diyorlar ki haşa, karıştırmayın Allah'ı bu işe. Karıştırmayın Allah'ı bu işe, bu işten biz anlarız demek, kişinin Allah'a şirk koşması demektir. Bizim yapacağımız düzenlemeler, bizim hayata müdahalemiz daha da makbuldür demek, Allah'ı bu işe karıştırmayın. Bugün Allah muhafaza bazı Müslümanların da ağzından bu söz çıkıyor. Allah her işimize karışır değerli müminler. Ela ya'lemu men halak, yaratan bilmez mi? Yaratan bilmez mi? Ya bizi biliyor, yaratmış, neye muhtaç olduğumuzu biliyor. Ama namaza karışsın Allah, ama oruca karışsın, hacca karışsın, zekata karışsın. Fakat ticarete karışmasın, banka sistemine karışmasın, hukuk sistemine karışmasın, iktisadına karışmasın, evlenmene, boşanmana, mirasına karışmasın. Allah'ı bu işlere karıştırma, ticaretine bulaştırma. Bu mu?
Değil. İşte bu onun yerine koyduklarını Allah'a şirk koşmak demektir. İşte Müslüman kardeşi, arkadaşı ona nasihatta devam ederken diyor ki lakinne vallahu rabbi, fakat o benim Rabbimdir. Ve la üşrikü bi rabbi ahada, ben hiçbir kimseyi, hiçbir şeyi Rabbime ortak koşmam diyor. Ve diyor ki sen bağına girerken, bahçene girerken gururlanmıştın, kibirlenmiştin. Allah'ın verdiği mülk, Allah'ın verdiği servet seni kibre sevk, sevk etmişti. Halbuki böyle davranmaman lazımdı. Senin şunu söylemen lazımdı. وَلَوْلَا اِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللّٰهُ لَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Diyecektin ki maşallah. Ne demek? Allah ne dilerse o olur. Allah'ın dediği olur. Allah'ın dilediği olur. Maşallah bu demektir. Allah ne demişse, ne dilemişse, ne istemişse o olur. Allah istemiş ki Allah bana nasip etmiş burayı diyeceksin. Gurura, fahre, kibre kapılmayacaksın. Övünmeye kapılmayacaksın. Şunu diyeceksin. Bir nimet, bir servet, bir makam, mevki, evlat, çevreyle karşılaştığın zaman Allah bunları sana nimet olarak ikram ettiği zaman veya siz de o nimetleri gördüğünüz zaman başkasında haset etmeden maşallah, Allah'ın taksimidir bu, Allah'ın rızasıdır bu. Allah o kardeşimi böyle imtihan etmiş, beni böyle imtihan ediyor. Bu nimete şükretmeyi Allah nasip etsin demek lazımdır. Ve öyle diyor. Maşallah la kuvvete illa billah. Kuvvet ancak Allah iledir. Kuvvet ancak Allah'ın yardımı iledir. Senin bunu demen gerekmez miydi? Sen niye gurura kibire saptın ki? Buranın ebedi devam edeceğini, senin de içinde ebedi kalacağını sandın, zannettin. Niye böyle bir duruma saptın? Bunu söylüyor Rabbimiz. Bunu söylüyor o arkadaşı. İn terani ena aqalla minke malen ve veleda. Ve diyor ki her ne kadar sen beni mal bakımından ve evlatça kendinden az görsen de vaziyet budur. Ben sana nasihat ediyorum diyor. Mal itibariyle ben senden az olsam da, adamlarım, evladım senden az olsa da bak ben sana hakikati söylüyorum diyor. Ve derken devam ediyor. فَعَسَى رَبِّي اَنْ يُؤْتِيَنِ خَيْرًا مِنْ جَنَّتِكَ وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِنَ السَّمَاءِ فَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا. Bununla beraber olur ki, umulur ki Rabbim bana senin bağından, bahçenden, sahip olduğun maldan, servetten daha da hayırlısını verir. Ve senin o servetin üzerine gökten bir afet gelir de evet kupkuru bir ot haline gelir. Övünme, güvenme, servet mal elden çıkar, ömür elden çıkıyor, mal mı çıkmayacak? Yani sen şükretmen lazım diyor. Kim kimseyi hakir ve hor görme. Olur ki hakir gördüklerini Allah senden daha da iyi bir konuma getirebilir. O yüzden nimetin Allah'tan olduğunu bil. Maşallah la kuvvete illa billah hakikatini ne yap? Bunu söyle.
Ev yusbiha mâ'uhâ gavran felen testati'a lehu talaba. Yahut da bu arasından nehir geçiyordu değil mi? Irmak geçiyordu. Suyu çekilir yok olur da bir daha senin onu aramaya gücün yetmez diyordu. Ve uhita bi semerihi fe asbaha yukallibu keffeyhi ala ma enfaqa fiha ve hiye khâviyetun ala uruşiha ve yekulu ya leyteni lem uşrik bi rabbi ahada. Ve derken onun bütün geliri serveti helak ile kuşatıldı, mahvoldu. Bunun üzerine ne yaptı? Oraya harcadıklarına yandı, verdiği emeğe acıdı, yaptığı o isyana, o gurura, o kibire yandı. Verdiği emeklere acıyarak dedi ki, evet avuçlarını adeta ovuşturarak çardaklar üzerine çökmüş, harap olmuş bir bağ bahçe, keşke kimseyi Rabbime ben ortak koşmasaydım dedi. Rabbime kimseyi ben ortak koşmasaydım diyor. Ne olaydı böyle yapaydım. Mal, servet, imkan, nimet beni küfre, nimete, nankörlüğe götürmeseydi. Allah'a nankör bir kul olmasaydım diyordu. وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ يَنْصُرُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَمَا كَانَ مُنْتَصِرًا. Ayet diyor ki Allah'tan başka ona yardım edecek adamlar da yoktu, kendini kurtaracak da değildi. Kendini de kurtaramadı, başkası da kendisine yardım edecek durumda da değildi. هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلّٰهِ الْحَقِّ. Bu kıssadan sonra bakın, bu misalden sonra Allah bize buyuruyor ki işte orada kıyamet gününde, hesap gününde yardım ancak hak olan Allah'a mahsustur. Servetin, malın, adamın, imkanın seni kurtarmaya yetmeyecektir. هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلّٰهِ الْحَقِّ هُوَ خَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا. Allah buyurur ki müminlere sevapça en hayırlı, akibet, netice, sonuç itibariyle evet kullarını en güzel nimetlere kavuşturan da odur, Allah'tır. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Allah diyor ki onlara dünya hayatına şöyle bir misaldir getir. كَمَا اِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ. Yani dünyanın hali nedir? Gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki onunla yeryüzünün bitkileri yeşerir, karışır. Sonra rüzgarların kendisini kavuracağı bir çöp haline gelir. وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Baharda tabiat canlandı. Temmuz'da, Ağustos'ta bakacaksınız, Eylül'de bakacaksınız sararmış, kurumuş, çerçöp haline gelmiş. Dünya hayatı böyledir. Yarın mahşer gününde bu dünyaya verdiğiniz emeğe, çektiğiniz zahmete acımak ve yanmak istemiyorsanız, mülkün Allah'ın olduğunu, bizim de imtihanda olduğumuzu bilerek hayatımızı sürmemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Hak bu nimetin hepsini emanet olarak vermiş ve kırk altıncı ayette el malu vel benune zinetul hayati dünya. Mallar ve evlatlar dünya hayatının süsüdür. Kendinizi avutmayın. Birer imtihandır. Vel bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Ama Rabbinin katında baki kalıcı ameller, bitmeyecek davranışlar, yapınca etkisi geçmeyecek ameller, verdiğin sadaka, istikamet üzere bir hayatı sürmek, yaptığın iyilikler, haram ve günahtan sakınmak ve çekinmek ise işte bunlar Allah katında, Rabbinin katında sevapça daha hayırlıdır ve ümit bağlamaya daha değerdir. Ümit bağlamaya değer. Neden? Çünkü ve yevme nüseyyirul cibal, o gün dağları yürüteceğiz diyor Allah. Hesap var diyor Allah. Yani senin malın, mülkün, servetin hiçbir şey kalmayacak ki. Hepsi yürüyecek ve yevme nüseyyirul cibal ve teral arda barizeten. Yeryüzünü dümdüz göreceksin. Ve haşarnahum felem nugadir minhum ahada. Ve o gün hiçbirini bırakmaksızın hepsini toplamışızdır. Herkes toplanacak, kaçan yok. Kaçış ve dönüş Allah'a olsun. Allah'tan değilse kaçamayız, kaçamazsınız. Ama fefirru ilallah, Allah'a eğer yönelişimiz, kaçışımız, koşmamız Allah'a ise o zaman kurtuluruz, o zaman kazanırız. Ve uridu ala rabbike saffa. Son iki ayeti okuyup bitirelim. Ve o gün Allah diyor ki hepsini sıra sıra Rabbinin huzuruna arz olunmuş bir şekilde görürsün. Rabbinin huzuruna arz olunmuşlardır. لَقَدْ جِئْتُمُونَ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Yani ilk başta yemin olsun ki yarattığımız gibi bize geldiniz. Çırılçıplak geldiniz. Üzerinize bir kefen, bir elbise dahi olmadan geldiniz. Ya Resulallah o gün utanmayacak mıyız diye annelerimizden biri soruyor. Utanmayacak mı insan, birbirine bakmayacak mı? Ama o gün لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Adeta herkes başının derdine düşmüş, paçayı kurtarmanın derdine düşmüş. Ne ki başkasına baksın, böyle bir derdi olmayacak. Herkes endişe içerisindedir. Bel zaamtum ellen nec'ale lekum mev'ida. Yani siz, size söylenenlerin gerçekleşeceği bir vaat zamanını asla tayin etmediğimizi sanmıştınız değil mi? Hesap gelmeyecek mi sandınız? Ona göre dünya hayatınızı sandınız değil mi? Hayır. İşte o gün amel defterleri de ortaya konulacak. Herkes büyük küçük her şeyi yaptığını görecek. La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Her şey sayılıp dökülmüştür. İşte o gün insan ya veyletena diyecek. Mali hadal kitab. Bu nasıl bir kitapmış diyecek ve yaptıklarına yanacak. Allah o gün pişman olmamak için bu dünyanın her şeyin emanet olduğu bilinciyle yaşamayı bizlere nasip eylesin. Rabbimiz verdiği nimetlere şükretmeyi nasip eylesin. Verdiği nimetin, imkanın, makamın, servetin, evladın bizi küfre, şirke, nankörlüğe değil de şükre götürmesini nasip eylesin.
Cenab-ı Hak evlerimize, gönüllerimize huzur ve bereket ihsan eylesin. Rabbimiz ümmet Muhammed'in ve bizlerin maddi ve manevi hasta ve hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eylesin. Ana baba ecdat tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Onların da bizlerin de hesabını kolay, makamlarını ve makamımızı cennet eylesin. Allah umduklarımıza nail, korktuklarımıza emin eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.